Hasar vurmayacağım. Ama bana gereken şey şu anda la- lazım olan şey yok. Hadi bakalım gençler, yapıştırın. Hala açılmadım bak, hadi vurun şuna. Biraz daha açmam lazım, Allah kahretmesin. Bak şimdi izle, ortalığı karıştıracağım. Madem hasar atamıyorum. Ya hasar atamıyorum derken mermi atamıyorum. Şöyle destek veririm. Diyor ki bu adam niye vurmuyor acaba diye düşünüyor olabilirler. Lion seni bekleyemem ama. üç mermiyle çeker o onu. Ben gidiyorum. Ya herhalde çeker yani. Herhalde bir sıkıntı yaşamaz. Güzel. Behçet nasıl oynanmalı? Abi oynanması gereken şekliyle şemali farklı. Yani oynan, oynanan tarzı farklı. Buna vurup intihar mı etsem acaba? Bu şu anda spot mu pot derdinde değilim. Kafa karıştırma derdindeyim.
Rhino şuradan gelebilir her an. Farkındayım. Geldi bile. İyi kaçtı. Abi siz vurun diye atıyorum bak ben, hadi. <clears throat> Yeni oyunculara önerir miyim? Önermem. Yani çok fazla sektirebilen bir tank değil. Abi bundan sonra hasar yapmam lazım benim. Hasar yapmazsam oyun gidici. Güzel. Leon'dan değil de Leopard'dan umutluyum. Şu adamı açabileyim istiyorum. Hadi Lion, hadi Lion. Hadi gençler. Bak bak. <laughs> Hey. <clears throat> Ya yüz kırk bir hasarım var ya. Of. Gerçi onu ha şey için remledim değil mi onu? Sıfır mermi abi. on üç bin kredi kaybetmişim. Ulan hiç mermi de sıkmadım ha. Ha şey tamir ettim ya, tamirden dolayı. Güzel. Son maçı da bu şekilde yapacağız. Son maçta belki daha düzgün bir harita çıkarsa.